Saygıdeğer TVİVO TV izleyicileri, bugün doğal bir ortamdayız. Değerli hukukçumuz, avukat arabulucu, iklim bilimci dediğimiz kıymetli hukukçumuz Ali Kılınç Beyefendi'nin bahçesindeyiz. Burada son zamanlarda gündemimizde yoğun bir şekilde yer alan su kriziyle ilgili özellikle bir takım anlatımlarda bulunacağız. Ali Bey'le birlikte bu konuyu değerlendirme yapacağız. Bahçede ne gibi önlemler aldığına ilişkin bir takım değerlendirmeler yapacağız. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk Mehmet Ali Bey.
Biz hoş geldik diyelim daha doğrusu.
Evet. Siz de hoş geldiniz, evet.
Bu konuyla ilgili sizin su kriziyle ilgili yapılmış bir takım değerlendirmeler var. Global Water Forum'un 13 Şubat 2025 tarihli bir değerlendirmesi var. Önümüzdeki 10 yıllarda dünyada ciddi bir su kriziyle karşı karşıya kalabilir. Bunda da artan nüfus, iklim değişikliği, su kirliliği, yetersiz yönetim dünya genelinde tatlı su kaynaklarını tehdit ediyor diye bildiriyor. Bu konuyla ilgili sizin de görüşleriniz var tabii. Bunları alalım isterseniz.
Bizim konumuz iklim değişikliği.
Evet.
İklim değişikliğine neden olan küresel ısınma. Yani küresel ısınma sanayi devriminden sonra artan fosil yakıt kullanımının dünyayı, atmosferi ısıttığı ve dolayısıyla iklimi değiştirdiği hususunda en dramatik sonuçlarından birisi dünyadaki yağış düzeninin, bölgelerdeki yağış düzeninin değişmesi. Bizim İç Anadolu bölgesinde de kar yağmıyor. Eskisi gibi kar yağmıyor. En son 2012 yılında, yani bundan 13 yıl önce çok güzel kar yağdı. Ondan sonra artık düzenli bir şekilde kar yağmıyor. Tabii insanlar bunu takip edemiyor. Bunu meteoroloji takip ediyor. Kar yağış düzenini oradan takip etmemiz lazım. Ben takip ettiğim zaman İç Anadolu bölgesinde kar yağışının azaldığını bu kaynaklardan öğreniyorum. Bizzat da burada kendim yaşadım.
Yaşadığınız sorunlar neydi burada?
Karbon ayak izimizi azaltalım diye ben burada 200'e yakın sedir, selvi, çam, iyi de mazı gibi ağaçlar diktim bu çevreye.
Çekimleri yaptık, onları da göstereceğiz süreçte.
Evet, yaptık. Bunlar izimi azaltıyor.
Evet.
Ben bunu biliyordum zaten. Bu amaçla bunları diktim.
Ancak dereden suluyordum ben. Derede su Ağustos ayına kadar akıyordu. Daha sonra gittikçe şekilde en son Haziran ayına kadar akmaya başladı. En nihayetinde de dere hiç kışında dahi olsa akmamaya başladı.
Şu anda kışın da dahil olmak üzere akmıyor.
Kışında akmıyor.
Evet.
Fakat sık sık sel oluyor. Sel oluyor. O da tabii çok tehlikeli.
Kar yağmamasından ve yağışları yağdığı zaman da çok kaynaklı bir sel gelmesi söz konusu.
Tabii şiddetli olmasından kaynaklanıyor. Yaygın bir şekilde tabii yukarıdaki havza, yukarı havza deniliyor buraya. Daha yukarıdaki dağlardan şiddetli bir şekilde derelerden toplana toplana şiddetli yağmur yağdığı zaman toplana toplana birikiyor. Büyük bir birlikte çok hızlı bir şekilde akıyor. Önünde ne varsa yıkıp geçiyor. Sürüklüyor yani. Her şeyi sürüklüyor. Bu arada tabii çok toprağın da verimli kısmını erozyona uğratıyor. Verimli tabakayı da sel alıp götürüyor denize. Sulamayı ben dereden yapıyordum.
Büyük kolaylıktı tabii bu sizin için.
Tabii çok büyük olay. Oraya bir motor Tabii çok büyük olay.
Evet.
Oraya bir motor atıyordum. O motorla 100 metre hortum vardı. Hortumla suluyordum. Bu ağaçları o şekilde yetiştirdim ben. Sonra zamanla derede kuruyunca yeraltı sularına müracaat ettik. Yeraltı suları da şu anda kuyular da kurudu. Çoğu kuyu, çalışan kuyu da var çevrede de. İklim kanunun öngördüğü şekilde yağmur sularını hasat etmemiz lazım. Ondan sonra evsel atıklardan gri suları kullanmamız lazım. Belediyelerin bu konuda gri su konusunda bir an önce harekete geçmesi lazım. Yoksa hakikaten
Suları gri su derken suları bir merkezde toplayıp orada arıtıp atık suyu toplayıp bir şekilde onları tarım sulamasında kullanmak üzere.
atık suları. Bahçe, ağaç, işte hijyenin önem verilmediği, mesela çamları, işte ne bileyim sedirleri, selvileri onlarla sulayabiliriz. Mazıları onlarla sulayabiliriz ama hijyen önemliyse diyelim ki domates yetiştirilecek falan, o biraz daha farklı bir su kullanabiliriz onda. Bir manada düşüş var. Ben mesela bir köylüyle konuştum burada. Aynı araziden 35 ton buğday alırken geçenlerde gittim sordum, 17 ton buğday almış. Ama memleket yani ülkemiz ölçeğinde konuyu ele alırsak Biz özellikle tarımsal sulamaya önem vermemiz lazım. Çünkü gıda üretiminde ciddi manada düşüş var. Ben mesela bir köylüyle konuştum burada. Aynı araziden 35 ton buğday alırken geçenlerde gittim sordum, 17 ton buğday almış. Şimdi tabii buğday tarlaları da sulanabilir.
Evet.
Sulama tekniklerini değiştirmemiz lazım. Damlama sulama, muhakkak damlama sulamaya geçmemiz lazım. Ben geçtim burada mesela damlama sulama yapıyorum.
Ama onu bile yapamıyorsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Çok tasarruf sağlıyoruz. Tabii su yok.
Buradan kabak, karpuz ekiyorum diye şey yaptınız. Onlar bile şu anda ekilmemiş yani.
Onu da sulayamadım. Ekmiştim, kurudu.
Hı hı.
Karpuz, kavun, kabak ekmiştim.
Su yetersiz kaldığı için.
Sulayamadığım için kurudu. Tabii yetersiz kaldı.
Evet.
Gri suyu biz biraz daha arıtmak suretiyle, daha iyi arıtmak suretiyle, daha hijyenik hale getirmek suretiyle meyve sebze de sulanabilir. Ama bu tabii çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bulaşıcı hastalıklar geçebilir. Bir de kimyasal maddeler insanlara geçebilir. Onu dikkat etmek lazım. Ama gri suyun kullanılacağı çok alan var. Mesela biz evlerimizde klozet kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Klozeti basıyoruz, tatlı su gidiyor. O gerek yok ki, onu gri suyla gönderebiliriz yani kanalizasyona. İşte evlerde bu sistemler kurulması lazım. Yani banyodan, lavabodan, duştan giden sular ayrılması lazım. Tuvaletten giden siyah su dediğimiz kirli su ayrılması lazım.
Bu işlere ev hanımları pek razı olmazlar herhalde ama yani zamanla olacaklar gibi.
Mecbur olacaklar çünkü su stresine giriyoruz.
Çünkü
Su stresine giriyoruz.
İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın açıklaması var. Çok ciddi bir su kriziyle karşı karşıyayız. Ne yazık ki şu an için suyu kesmekten başka seçeneğimiz yok diyor. Ve bildiğimiz kadarıyla açıklamalara göre başkentini dahi değiştirmeyi düşünüyormuş. O seviyeye gelmiş yani su krizi sebebiyle. İran komşumuz neticede baktığımız zaman. Onun yaşadığı sıkıntılar bir süre sonra bize de sirayet edecek bir şekilde. Yani bu söylediklerinizi yapılması gerekiyor. Ve önümüzdeki bu
Bir an önce yapılması gerekiyor.
evet
Hı hı.
2040'a kadar, 2040 yılına gelindiğinde dünya nüfusunun yaklaşık %40'ı ciddi bir su krizi yaşayacak.
Su krizi.
Ve önümüzdeki yıllarda muhtemelen su savaşları olacak diye açıklamalar oluyor.
Bir de onu da bıraktım, bir tarafa bıraktım. Fabrikalardan atıkları nehirlere verdik.
Şehirlerden kanalizasyon, pis su atıklarını da yine nehirlere verdik.
Nehirler kanalıyla denizlere.
Denizlere, işte toprak kirlendi, ırmaklar, nehirler kirlendi, oradaki biyoçeşitlilik etkilendi, yok oldu, balıklar ölüyor. Şimdi bizim bu konuda bir an önce harekete geçmemiz lazım. Aksi takdirde bizim toplumsal barışımız bozulabilir. Susuzluk çok, çok, hakikaten çok tehlikeli bir şey. Kamu düzeni bozulabilir. Onun için su yönetimini ve eylem planlarını bir an önce hayata geçirmemiz lazım. Aksi takdirde iş çok ciddi. Çok ciddi. Evet.
Yani Ankara'nın susuz kalacağı yönünde şeyler olduğu zaman Kesikköprü Barajı'ndan Ankara'ya su getirildi. Oradan gelen su ben hatırladığım kadarıyla Ankara'ya verildiği zaman, şehrin şebekesine verildiği zaman birçok boruyu patlattı. Evlerde su baskınlarına sebep oldu o tür şeyde. Çünkü onun yapısı, o suyun yapısı şehre vermeye uygun değildi anladığım kadarıyla. Zaten şu anda da verilmiyor. O şekilde bir takım yapay önlemler alınıyor. O verilmese, o su kendi yerinde kalsa, insanlara da yetişse, bugün İzmir'de olduğu gibi su kesintilerine yol açmaz. Önlemler şimdiden alınması gerekir tabii ki.
Alınması lazım.
Tabii ki.
Alınması lazım. Çünkü burada en başta gelen önlem biliyorsunuz gıda üretimini, gıda güvenliğini bizim sağlamamız gerekiyor. Toplumun geniş kesimlerini çok olumsuz etkiler ve bu da bizim ülkemizin kamu barışını bozar. Şimdi bir de unutuyordum ama bunu söylemek zorundayım. Şu yüzme havuzları sitelerde mesela çok yaygın.
Evet.
Yani Ankara'da olsun şey, yani bunları muhakkak buradaki tatlı suyun tarımsal üretime aktarılması lazım. Yani şimdi bu konuda belediyeler bunları ruhsat vermemesi lazım. Ruhsat verdiği zaman bunların iptal edilmesi lazım ki. Şimdi bunlar rahatsız olacak bu benim söylediğimden. Ama bu yüzme havuzları toplumun işte gıda güvenliğini tehdit ediyor. Gıda güvenliğini tehdit ediyor. Dolaylı yönden tabii bunlar farkında değiller şu anda bunu. Ama birkaç yıl sonra bunun farkına varacaklar.
İşte insanlar konforundan taviz vermek istemiyor maalesef. Evet.
Diğer işte araba yıkamalar. Mesela yine dediğim gibi gri suyla yapmamız lazım. Yani araba yıkanan ünitelerde o suyun tekrar döngü halinde arıtılıp arıtılıp kullanılması lazım. Ama halen daha maalesef tatlı su kullanıyoruz.
Şehir şebekesinden alınan su kullanılıyor.
Tabii maalesef yani.
Evet.
Artık uyanmamız gerekiyor çünkü su stresine giriyoruz. Büyük bir, dediğim gibi su gıda üretimi için çok önemli. Sanayi üretiminde de çok önemli. Yani susuz hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey. Arabalarımız bile yürümüyor yani susuz.
Bahsi geçen raporda da bu konuya değinilmiş. Önümüzdeki yıllarda kuraklıklar daha sık ve şiddetli olacak. Nüfusun artması şehirlerin su talebini katlayacak. Su stresi yaşayan bölgelerde tarımsal üretim azalacak, gıda fiyatları yükselecek. Su kaynakları üzerindeki rekabet siyasi gerilimleri artırabilir diye şey yapılıyor. Bunun için de teknolojinin kullanılması ve su yönetimi özellikle ve ülkeler arası işbirliği öneriliyor. Ama ülkeler arası bu kadar savaş ortamında işbirliği nasıl sağlanacak acaba? O da bir muamma.
Tabii yani su konusu hatta bırakınız ülkeler arasında bizim şehirler hatta köyler arasında bile çatışmalara sebep olur.
Evet, davalarda çok sık karşılaşıyoruz.
Davalar olur, köylüler birbirine girer. Çobanlar mesela birbirlerine girer. Su hayat, su her şey. O açıdan küresel ısınmanın en dramatik, en tehlikeli sonucu su stresi. Bu şu anda sağdan soldan bir sürü haberler geliyor. Barajlar kurudu. İşte ne bileyim Erciyes Dağı'nda, Ağrı Dağı'nda, Cilo Dağları'nda kar kalmadığı söyleniyor. İşte Ağrı Dağı'ndaki Takke buzulunun eridiği söyleniyor. Bilim adamlar bunları ortaya koydu. Dediler ki işte takip ediyoruz biz bunu. Bunun raporlarını sunuyorlar bilim dünyasına. Bu bilim insanlarının bu sözlerine itibar edip kulak vermemiz lazım. Aksi takdirde biz hiçbir şey olmamış gibi vurdum duymaz, bu savurgan, bencil bir hayat içerisinde, bireycilik içinde gidersek ileride gıda güvenliği tehlikeye girecek. İleride değil, çok yakında. Çok yakında gözüküyor zaten bu.
İnsanlara bir korku vermek amacımız değil burada. Bir farkındalık yaratmak. Bu farkındalık olursa zaten bu su krizine girmez. İklim krizi diyoruz. İklim krizi daha çok sudan, havamızdan, her şeyimizle etkiliyor. Bu şekilde bir önlem alınması gerekiyor. Devletlere bırakmayıp vatandaşın kendi önlemini alması gerekiyor galiba. Bir 15 Temmuz'da burada yapmamız lazım galiba.
Tabii. Tabii. Yani şimdi bir şey daha ilave edeyim ben. Bizim bu konuşmamız Yani bir tedbir alınması, eylem planlarının uygulanması içindir. Yoksa bir bize derler ki işte felaket tellallığı yapıyorsunuz.
Siz bizzat yaşıyorsunuz yani burada.
Bizzat yaşıyoruz. Yani bizzat yaşıyoruz. Yani bunu birisinin anlatması lazım.
Evet.
Şimdi felaket tellalı diye gerçekleri söyleyenler susturursanız yani aynı bu şeye benziyor. Krizle karşı karşıya kaldığınız zaman bir örnek vereyim. Her şey belli. Bulutlar belli. Ondan sonra rüzgar belli. Meteoroloji söylüyor. Diyor ki çok şiddetli yağmur yağacaktır. Siz bunları dinliyorsunuz, dinliyorsunuz. Onlara diyorsunuz ki felaket tellallığı yapmayın. Ama şemsiyesiz çıktığınız zaman sokağa yağmurda ıslanıyorsunuz. Kaçacak delik arıyorsunuz. Şimdiden biz bu krizi, riskleri şimdiden yönetelim. Risk gerçekleştikten sonra biz ne yapacağımızı şaşırırız. Ne yapacağımızı şaşırırız.
Evet.
Şimdiden önlem alalım.
Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Ve bahsedeceğiniz başka bir konu var mı?
Yok, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Değerli TVİVO TV izleyicileri, bugün doğal bir ortamda sineklerle beraber bir yayın yaptık. Siz de bu konuda başkalarını da bilinçlendirmek amacıyla yayınımızı beğenir, paylaşır ve yorumlarınızda görüşlerinizi bildirirseniz çok memnun oluruz. İyi günler diliyoruz.